Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Suudi devlet şirketi Sami, Türk savunma şirketleriyle ortak üretim anlaşmaları imzaladı. Riyad, Aselsan ve İHA üreticisi Baykar'la işbirliği hedefleniyor. Suudi Arabistan Devleti'ne ait silah ve savunma ekipmanları şirketi Sami, Türk şirketleriyle yerinde üretim imkanlarının araştırmasını öngören 3 ayrı mütabakat zaptı imzaladı. Şirketin sosyal medya hesaplarından yapılan açıklamaya göre Sami, insansız hava aracı üreticisi Baykar için krallıkta üretim kapasitesi oluşturacak ve Baykar'a ürün geliştirecek. Ayrıca Aselsan ile yapılan benzer anlaşmaya göre iki şirket krallık topraklarında ortak savunma teknolojileri geliştirmek üzere işbirliği hedefliyor. Sami, küresel uzay sektörünün hizmetine sunulmak üzere yeni teknolojiler geliştirme amacıyla Türk uzay şirketi Fergani ile de bir ön anlaşma imzaladı. Somut bir üretim veya satış hedefi içermeyen niyet beyanı niteliğindeki anlaşmalar Suudi Arabistan Savunma Bakanı Halid bin Selman El Suud ve Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün'ün katıldığı törenle imzalandı. Görgün sosyal medya hesabından paylaştığı mesajda iki tarafın uzun vadeli stratejik ortaklık konusunda uzlaşı içerisinde olduğunu görmekten çok memnun olduk. İki ülkenin şirketleri bu imzalarla güçlerini birleştirmek için önemli adımlar attı dedi. Konuk bakan da sosyal medya sitesi X üzerinden yaptığı açıklamada Türkiye'nin büyük savunma şirketlerinin CEO'ları ile Suudi Arabistan'ın 2030 vizyonu çerçevesinde işbirliği olanaklarını görüştüğünü söyledi.